Olay Eyyübiye ilçesine bağlı Eyüpkent mahallesinde yaşandı. Lavaboya giden 2 yaşındaki Mahmut Bey lavaboda kayarak sol bacağını demir WC matiğe sıkıştırdı.
Bak açtı, bak amca açtı, bak. Bak.
Çocuğun çığlık atmasıyla lavaboya koşan aile sıkışan ayağı kendi imkanlarıyla çıkaramayınca 112 acil çağrı merkezini arayarak yardım istedi. Kısa sürede adrese ulaşan itfaiye ekipleri kesici ve ayırıcı kullanarak demir matiğin bir bölümünü kesti. Titiz ve dikkatli bir çalışma yürüten ekipler 2 yaşındaki Mahmut Bey'i spiral yardımıyla demir parçasından kurtardı. Çocuğun sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Karga burnu var, karga burnu.